Bu anlaşmalarda yani tabii senin bir avantajın var. Cinlerin avantajı ne peki? Onlar ne kazanıyor bu işten?
Cinlerin avantajı şu. Şimdi Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Bakara Suresi 102. ayette Harut ve Marut iki görevli meleğin Babil'e gönderilip Babil'de insanlara karı koca arasını açmak için büyü sihri öğretiyorlardı. Fakat biz Allah için imtihan için gönderildik. Sakın bizden büyü sihri öğrenip küfre düşmeyin demedikçe öğretmiyorlardı. Nasıl ki şeytani cinler şeytana hizmet etmek için, yani insanları Allah'ın yolundan saptırmak için büyülere icabet edip insanlara musallat olabiliyorlarsa, aynı şekilde Müslüman cinler de onlara karşı savaşmak için rahmani bir şekilde çalışma yapabiliyorlar. Bunun örneği yine Kur'an-ı Kerim'de sabittir ayetlerde.
Tamam, okey. Bir misyon var ama ne avantaj ne kazanıyorlar bu işten? Uğraştı uğraştılar. Para mı kazandılar? Yemek mi yiyorlar? Onlar için önemli bir şey mi elde ediyorlar? Ne yapıyorlar?
Şimdi onlar için önemli olan zaten insanlar aşağılık gördükleri için, yani şeytan cinlerden bahsediyorum. Aşağılığın daha aşağılık gördükleri için, onlardan iğrendikleri için, tabiri caizse Yüce Allah şeytan cennetten kovmadan önce şeytan ne demişti? Allah'ım bana müddet ver, kıyamete kadar senin kullarını senin yoluna saptıracağım demişti. İşte şeytan dünyaya gönderildi ve bu amaç uğruna uğraşmaya başladı. Yani benim haklı olduğumu göreceksin ya Rabbi demişti Yüce Allah'a. Aynen bu şekilde söylemişti. Kur'an-ı Kerim'de gene bu bilgiler sabittir. Zaten bizim yaptığımız işlemlerde Kur'an-ı Kerim dışında herhangi bir işlem yoktur. İşte şeytani cinler de, şeytana tabi olan cinler, yani Yüce Allah'a karşı gelen cinler, aynı şekilde insanlara belirli görevler doğrultusunda Allah'ın yoluna saptırmaya ve kendi yollarına çekmeye çalışırlar. İşte amaçları budur. Bunu kazanıyorlar. Yani Yüce Allah'ın bir nevi haşa haksız olduğunu göstermeye çalışıyorlar şeytanın uğrunda.
Müslümanlar ne yapıyorlar?
Müslüman olan cinler de Yüce Allah yolunda, yani hak yolunda savaşmayı tercih ediyorlar.